Memur ve emeklilerin Temmuz zammı oranı şimdiden belli oldu. Milyonlarca memur ve emekliyi ilgilendiren zamlı maaş haberi geldi. Temmuz zammında önemli gösterge olan ilk üç aylık enflasyon oranı belli oldu. Önümüzdeki üç aylık dönemde TÜFE yüzde altı olursa, altı aylık enflasyon ve Temmuz maaş zammı da yüzde otuz virgül üç olacak. Sabahta yer alan habere göre, S S K ve Bağkur emeklilerinin zam oranı Ocak ayında altı ayda oluşan enflasyona göre yüzde yirmi beş virgül kırk altı arttı. Memur ve memur emeklisine de yüzde beşlik Ocak ayı toplu sözleşme zammıyla beraber yüzde iki virgül beş ilave artışla yüzde otuz virgül doksan beş zam yapıldı. Memur emeklilere Ocak ve Temmuz ayları olmak üzere yılda iki defa zam yapılıyor. Bu zam geriye dönük altı aylık enflasyon rakamları dikkate alınarak hesaplanıyor. Memur ve memur emeklisinin maaşındaki artış oranı iki yılda bir yapılan toplu sözleşmeye göre belirlenirken, altı aylık enflasyon zam oranı aştığında fark da yansıtılıyor. Ocak-Haziran ayı enflasyon oranı emekli, memur, işçilerin aylık maaşlarında yapılacak zamda belirleyici olurken yaşlılık aylığı, evde bakım başta olmak üzere sosyal destek kalemlerini de etkiliyor. Memur ve memur emeklileri de Ocak ayında iki nokta beş puanlık ek zamla beraber yüzde yedi virgül beş oranında toplu sözleşme zammı aldı. Memurlar, Temmuz'da yine yüzde yedi oranında sözleşme zammı alacak. Temmuz'da yüzde yedi virgül beş oranındaki Ocak zammını geçen altı aylık enflasyon tutarında fark ödenecek. üç aylık yüzde yirmi iki virgül seksen bir enflasyon oranına göre memur ve memur emeklilerinin üç aylık enflasyon farkı yüzde on beş virgül otuz bir olurdu. İlk üç aylık veriye göre zam oranı yedi artı on beş nokta üç bir olarak gerçekleşti. Bu orana gelecek üç aylık enflasyon da eklenecek. Devlet memurları, sözleşmeliler, geçici personel ve memur emeklileri, zamlı maaş ve aylıklarını on beş Temmuz'da alacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.